Ama nedir bu böyle be bürokrasi bürokrasi?
Nereye kız?
Aman nereye olacak be, eve gidiyorum. Evraklara eksik almışım. E eksik evrakla da adaylıktan geri çekilemiyormuşum.
E ne olacak şimdi?
E ne olacağı var mı kız, ne anlattım ben sana deminden beri? Eve gidiyorum, evrakları alacağım. E zaten Kobra çok fena, canı yanıyor garibim. Belki bir şeye ihtiyacı olur.
Ay. Ah ya.
Hadi sen de gel.
E hadi yürü.
Hadi. Nasıl uğraştırıyorlar be?
Düştük, kalktık. Kah parladık, kah söndük. Ama ne durduk ne de yolumuzdan döndük.
Ne olacak şimdi?
Rakiplerim, ismi lazım değil Nizam, beni itmek suretiyle ölümle tehdit etti.
Anam bu Kobra.
Bazı rakiplerim ise, kısaca Gülnaz diyelim, hatasını anladı ve geri çekildi.
Ne diyor kız bu?
Ben ne birini aşağı iterim ne de bu yarıştan geri çekilirim.
Anam bitti sen.
Kolum kırık olabilir ama yüreğim sağlam çok şükür. Seçimlerde oylarınızı bekliyorum. Sağ olun, sağ olun.
Efendim? Evet benim. Ne?
Bir şey mi oldu?
Kimliği? Tabii. Tabii tabii tabii. Getiririz biz. Nakiye karakoldaymış.
Ne?
Huzurunuzda bir söz veriyorum. Değil kolum, bütün vücudum kırık olsa yine ben bu seçimde ve bundan sonraki seçimde buradayım. Ve bu mahalle hizmet için varım. Ve
Kobra. Hayırdır iyileşmişsin.
evet, biraz iyileştim, açık havayı geldi Gülnaz ya.
Maşallah.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun burada? Hani bırakmıştın muhtarlık işlerini?
Ben de tam seçmenime onu söylüyordum ki bak ne oldu.
Ne oldu?
Seçmen diyor ki iktidarda seni görmek istiyoruz, başımızda olmanı istiyoruz. Ben bu mahalleyi nasıl başıboş bırakırım Gülnaz?
Bırakmıyorsun yani.
Evet. Gülnaz, ben bu güzel insanları nasıl yüzüstü bırakıp gideyim?
Haklısın Kobrettin. Bu halk böyle yüzüstü bırakıp gidilmez. O yüzden ben de adaylığımdan çekilmiyorum.
Nasıl ya? Sen bırakacağını söyledin bana.
E ne yapayım Kobrettin'im? Seçmenim ısrar etti. Bizi böyle yüzüstü bırakma Gülnaz dedi.
Bravo. Bravo Gülnaz.
Ben halkımın iradesine güveniyorum. Benim vatandaşım kimi seçeceğini çok iyi bilir.
Tabii bilir.
Böyle hizmet aşkıyla yanan, canına kastedildiği halde ayağa kalkan bir gönül adamı mı? Yoksa Gülnaz mı?
E, tabii ki Gülnaz.
Ne Gülnaz'ı lan?
Ne oluyor be?
Gülnaz.
Bu oluyor Cafer. Demokrasi böyle bir şey kardeşim, kararını ver.